Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün Mango Ananas'la birlikte Party Animals oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için çok kısa bir özet geçiyorum. Burada çok tatlı hayvanlara dönüşerek oyun kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar ve birbirimizle çok güzel yarışmalarda kapışıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Hazır mısın Mango Ananas?
Evet. Hazırım tabii ki, çok heyecanlıyım. Hadi hemen başlayalım.
Hadi o zaman. Başlayalım.
Ben de çok heyecanlıyım. Çok tatlı değil miyiz ya?
Aşırı tatlıyız bence arkadaşlar ya. Ben tatlı bir kediyim.
Ee, ben de bir köpüş. Çok tatlı.
Evet, gerçekten çok tatlı. Şu an gördüğünüz gibi maç arıyor arkadaşlar ve buldu. Map seçeceğiz ya. Köprü olsun ya. Sulu falan çok eğlenceli olur bence.
Aynen öyle. Ben de orayı seçtim.
İnsanları köprüden aşağı atmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada anlatıyor. Böyle birbirimize bir tane yumruk geçirerek aşağı atacağız. Biraz garip duruyor ama çok eğlenceli arkadaşlar. Evde denemeyin böyle şeyler.
<laughs> Aynen.
Birbirinize yumruk atmayın. Bu sadece bir oyun.
Aynen öyle. Lütfen atmayın.
Hadi başlasın artık.
Evet.
Hemen oynamak istiyorum.
Aynen öyle.
Çok eğlenceli.
Ben de.
Evet, başlamayacak herhalde.
Bugün başlar ya. Hmm.
Evet. Bayağı başladı ya. Şu an deli gibi kapışıyoruz.
<laughs> Sonunda.
Evet, sonunda. Şimdi arkadaşlar ben ne olsam, tatlı bir tavşan mı? Unicorn mu? Ördek mi? Yoksa bir goril mi olsam acaba? Buga buga yaparım belki arkadaşlar. Ya da bir kedi olabilirim. Ben kedi olacağım. Gördüğünüz gibi kurt var.
Ben bir şey aldım.
Ne aldın?
Ben bir şey aldım ama ne olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar. Ay, düşüyorum.
Ay çok çok sallanıyor.
Ay, çok sallanıyor.
Hayır.
Bir dakika bir dakika düşeceğim. Ay, hayır hayır.
Hayır. Hayır.
Tuttum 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 tuttum.
Hayır.
Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Hayır.
Aha, tuttum. Hayır. Beni düşürdüler.
Hayır. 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 Düşeceğim.
Hadi son bir kişi. Mango ananas hadi.
Hayır.
Evet. Aa, bana vurmuş. Eyvah, hayır, hayır. Beni aşağı çek.
Olamaz Mango Ananas. Tutuyorum.
Hayır, ben gittim.
Hayır.
Çektim.
Nasıl bırakacağım?
Hadi yapabilirsin.
Hayır.
Sağ tıkla. Evet, çok iyisin. Eyvah, hayır.
Hayır. Yes be.
Ne?
Kazandım. Birazcık bayıldım ama kazandım arkadaşlar.
Aynen.
Nasıl düşürdüm?
Ne oluyor? Sakın.
Hayır.
Hayır, düşme. Elimde bomba var, elimde bomba var.
Nasıl atıyorduk? Nasıl atıyorduk?
Eyvah. Herkes düştü. Şaka mı?
Gerçekten şaka gibi. Hemen bir sesi kısacağım birazcık. Ses çok fazla. Evet arkadaşlar, kafalarına bir şeyler atalım. Bunu mesela. Boşa gitti. Ay helal be. Helal be Mango Ananas.
Yes be. Çok iyiydi. O bombayla seni de attım ama onu toparladım.
Nasıl atıyoruz ya? Nasıl atıyoruz Mango Ananas?
Sağ, sağ tık.
Unuttum. Artık mı?
Tık basılı tutup sağ tık basacaksın. Adamlar fırlatacak.
Ay kendim attım.
Hayır, ne yaptın? Hayır.
Olamaz arkadaşlar. Kendimi aşağı attım ve öldüm.
Ya vur artık, niye vuramıyorum sana be?
Ya of, boşa gitti. Aha bir sıvı geldi. Oha nasıl yiyor?
Niye? Nım nım nım.
Helal be.
Aha. Yine ben kazandım. Yes be.
Gerçekten çok iyiydim Mango Ananas. Senin sayende başarılı olduk. Ay hemen fotoğraf için öne geçelim.
Yes be, bitti oyun. Evet.
Yes. Selam.
Selam. <laughs> Selam.
Aa, hayır.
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 Şerefsiz. <laughs>
<laughs> Gerçekten çok güzeldi. Bence bir maç daha atabiliriz. Çok eğlendim.
Aynen öyle. Çok eğlenceliydi. Ve çok iyiydik.
Sayende kazandık ya Mango Ananas. Ben sürekli kendime atıp durdum. Hmm, aha buzullar.
Hayır, sen de bir el aldın.
Buzullar çok eğlenceli olur.
Evet. Evet.
<laughs>
Bakalım başarılı olabilecek miyiz arkadaşlar? Başka takımları suya atıp dondurmaya çalışacağız ve bu sırada biz suya düşmeden yaşamaya çalışacağız. Gerçekten çok zor ya.
Evet ya. Ama çok eğlenceli.
Oha, şeytan bir ördek var.
Oha. Evet, ben de ona bakıyorum. Çok iyi. Çok havalı.
Bence de çok iyi. Ve pijamalı bir timsah ama gözlüğü var.
<laughs>
Sen nesin ya? Su hamuru musun?
Galiba bilmiyorum.
Ya, ya da köstebek falan mı?
Belki de bir mirket.
Yok ya, onların burnu öyle olmuyor.
Bilmiyorum. <laughs> O kadar iyi bilmiyorum. Bence ben su sanırım.
Evet, olabilir. Hadi bakalım. Bu neymiş böyle pembe ayıcık?
Ah. Oha abi bana nasıl ya? Hadi aşağı.
Nasıl atacağım? Beni bırak.
Beni tutuyorsun. Ben tutmadım.
Sen tutuyorsun.
Hayır ben tutmadım.
Hayır.
Hiç tutamadım bile. Oğlum şerefsiz. Bak fırlattım onu gördün mü?
Ya ben basılı tutup...
Senin sıkıntı yok. Ah. <laughs>
Ne oluyor ya?
Üf. Fırlatamadım. Hayır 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 hayır.
Düştüm, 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 düştüm.
Ah ah.
Hayır. Hayır. Ya vuran vurana ya. Dondum ya. Hadi. Aha çıktım.
Hayır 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 hayır.
Hayır, yine vurdu bana. Ben bu sefer öldüm kesin ya. Hayır. Aha kendisi düştü.
Hayır.
Ya gel buraya.
Eyvah hayır ben de düştüm. Lütfen kalk lütfen kalk.
Hayır, bana tekme attım.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Bu ne?
İyi bok. Ay yüzüme geldi bak.
Tekme nasıl atılıyordu ya?
Yüzüme bok yapıştı. Göremiyorum. Suratımda bok var.
Hayır.
Ya hayır görmüyorum ama ben. Ya hayır. Ya dondum ben ya.
Mangana senin için savaşacağım.
Hadi yapabilirsin, sana güveniyorum. Hepsini at onları.
Ama bunları... Oha.
Geçirebilirsin.
Hayır.
Hayır ya.
Ama bir koydu bana, uçtum ya.
Ya evet ya. Çok uzağa uçtu.
Evet ya, dur şunun kafasına bir tane çakacağım şimdi.
Oha. Adam da çok uzağa uçtu, gördün mü?
Ya of, boşa gitti ya.
<laughs>
Oha, geri geldi. Hadi kafalarını atalım.
Atacağım kafalarını.
Muz atacağım ben de.
<laughs> Aha.
Aha.
Ya bunlar nasıl?
Oha nasıl?
Nasıl bu adam? Ben bu adamı bir ke kaç kere yere düşürdüm biliyor musun?
Bu adam sabahtan beri evet bir düşüyor bir geri çıkıyor. Bir düşüyor bir geri çıkıyor. <laughs>
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Nerede o? Sabahtan beri.
Yanımda burada burada.